Herkese merhaba. İngilizce Koçu kanalına hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Yunus Emre Coşkun. Bu kanalı hem kendi öğrencilerim hem de İngilizce öğrenmek isteyenler için kurdum. Bu kanalda nasıl daha kolay ve daha kalıcı İngilizce öğrenebilirsiniz, buna dair ipuçları paylaşacağım. Bazı videolar göstereceğim. Kendinizi hem geliştirip hem de test edebileceğiniz bazı yöntemler söyleyeceğim. Tahta karşısına geçip gramer anlatmayacağım. Çünkü bu yöntemin çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Bizim asıl odaklandığımız nokta kelime olacak. Kelime bir dili öğrenmenin en temel yolu ve bir dilin %80'ini kelimeler teşkil ediyor. Bir dilin %20'si sadece gramer oluyor. Biz kelimeyi öğrendikten sonra gramer öğrenmemiz çok kolay oluyor. Asıl yaptığımız hata yıllarca şu oldu. Dil kurslarında veya okullarda hep gramer kısmına odaklandık. Aman hatasız konuşalım, aman grameri doğru kullanalım derken kelime faslını hep es geçtik. Bu da dil öğrenemememize sebep oldu. Şimdi şöyle de bir şey var. Herkesin kelime ezberleme, öğrenme yöntemleri farklı. En sıkıntılı yöntem, yani öğrenmemek istiyorsanız kelimeyi izleyeceğiniz yöntem yazarak ezberlemek. Kelimeyi yaz, İngilizcesini, Türkçesini yaz, sonra ezberlemeye kalk. Bu çok zor bir yöntem. İleriki dönemlerde de kelimeyi unutmanızı sağlayacak bir yöntem. Şu yüzden kelimeler ve anlamları soyut sonuçta. Siz soyut olan bir şeyi somutlaştırmadan hafızaya yerleştirmeye çalışıyorsunuz. Bu da size bir imkan, bir fayda sağlamıyor. Kelimeyi en iyi öğrenmenin yollarından biri kelimeyi görsellerle desteklemek. Bu bir video olabilir, bir resim olabilir. Bunlarla desteklediğinizde kelime sizde daha kalıcı hale geliyor. Şimdi 5 yönteme geçmeden önce şunu da söyleyeyim. 500 kelime hedefiniz olsun. Yani İngilizceye yeni başladıysanız, ilerlemiş de olabilirsiniz ama yeni başladığınızı farz edelim. 500 temel kelimeyi hedef belirleyeceksiniz. Bu 500 temel kelimeyi de isterseniz günlere bölün. Yani günlük 5 kelime, 3 kelime, 10 kelime. O sizin hafızanıza göre. Zaten onu bir hafta deneseniz anlarsınız ne kadar kuvvetli hafızanız olup olmadığını. Ama mühim olan burada 20 kelime, 50 kelime ezberlemek değil. Hani kalıcı olarak 5 de olur, 10 da olur, fark etmez. Bu kadar bir kelime ezberleyeceğiz. Günlük çalışmaya ya da 2 günde bire de bölebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu 500 temel kelimeye yönelik de ben bazı videolar paylaşacağım zaten. Hani onları görsel ve işitsel olarak destekleyen, size kelime gösteren videolar göndereceğim.
Şimdi ilk yöntemimize geçelim. İlk yöntemimiz uygulama kullanmak. Bunu seçtim ilk olarak çünkü uygulamayı istediğiniz her yerde kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman telefonunuzda açıp çalışabiliyorsunuz. Uygulamalarımızda neler var bakalım. Duolingo, Busuu, Memrise ve Voscreen var. Bunları tek tek şimdi açıklayacağım sizlere. Uygulamaların bazı ortak özellikleri var. Mesela hepsi ilk açtığınızda size seviyenizi soruyor. Sıfırdan mı başlıyorsunuz, belli bir noktada mısınız? Çünkü ona göre sorular hazırlanacak. Yine size bir günlük program hazırlıyor. Bu çok önemli. 5 dakika ile 30 dakika arasında size günlük bir program belirliyor. Haftalık olarak bu programa göre sizlere çalışma takvimi hazırlıyor. Öğrenme amacınızı soruyor. İş için mi öğreniyorsunuz, okul için mi, yoksa kültür olarak mı? Bunlara göre de soru seçiyor. Evet, ilk uygulamamız Duolingo. Duolingo'ya şöyle bir bakalım. Kullanması kolay, basit bir arayüzü var. Kelime tabanlı bir uygulama. Biz uygulamaları kelime tabanlı ve ifade tabanlı, yani phrase dediğimiz tarzda uygulamalar olarak ikiye ayırıyoruz. Kelime tabanlı uygulamanın dezavantajı şöyle. Siz sadece kelimeyi ve anlamını gördüğünüz için onun ileride kullanımını öğrenemeyebilirsiniz. Bağlamdan çıkaramayabilirsiniz. Ama ilk etapta kelime tabanlı uygulama size fayda sağlayacaktır. Kelimelerin İngilizce seslendirmesi var. Bu diğer uygulamalarda yok değil, hepsinde var. Fakat Duolingo için de yine güzel bir özellik. Bu sayede telaffuzunuzu geliştirebilirsiniz. Ücretsiz kullanım olanağı çok geniş. Yani ücret ödemeden de bu uygulamadan yeterince faydalanabilirsiniz. Busuu, Duolingo'ya göre daha detaylı ve daha profesyonel bir uygulama. İfade ve sözcük öbeği tabanlı. Bunun az önce belirttiğim gibi faydası doğrudan kelime tabanlı uygulamaya göre daha fazla. İfadeyi anlatan resimler içeriyor. Size bir resim veriyor ve o anki o günlük İngilizce kullanımına dair cümleler veriyor. Siz resimle cümleyi kafanızda eşleştirerek kalıcı bir öğrenme elde edebiliyorsunuz. Ücretsiz kullanımı Duolingo'ya göre biraz daha kısıtlı. İlerleyen aşamalarda ücret ödemeniz gerekebilir. Memrise yine phrase odaklı bir, phrase tabanlı bir uygulama. Bu uygulamanın diğerlerinden farkı video olması. Uygulamada çok sık tekrarla size 4-5 farklı kişiden o ifadeyi kısa videolarla gösteriyor. Bana kalırsa diğer uygulamalara göre daha kalıcı bir öğrenme sağlıyor.
Fakat ücretsiz kullanımı maalesef çok kısıtlı. Kesinlikle bu uygulamayı satın almanız gerekebilir, başlangıçta bile olsanız. Voscreen yerli bir uygulamamız. Dünya çapında meşhur. Benim de öğrencilere zaman zaman oynattığım bir uygulama. Oyun ve eğlence odaklı. O uygulamada şöyle bir şey var. Size İngilizce film veya dizilerden kesitler sunuyor. O kesitin Türkçe olarak altyazısını seçmenizi söylüyor. Yani burada ne dedi diyor. İsterseniz siz onu İngilizce altyazısını görerek de seçebiliyorsunuz. Ne kadar hızlı cevaplarsanız o kadar fazla puan kazanıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz bu oyunu. Bilgisayar, tablet ve telefon üzerinden oynayabiliyorsunuz. Diğer uygulamaların bilgisayar üzerinden oynanışı yok maalesef. Seviye ve konu ayarı var. Bu çok güzel bir özellik. Başlangıç seviyesindeyseniz mesela beginner olarak filtrelediğinizde size çok basit, kısa bir iki kelimelik videolar gönderiyor. Kesitler sunuyor. Siz oradan seçenek işaretliyorsunuz. Eğer ileri düzeydeyseniz mesela karşınıza bir paragraf veya bilimsel bir belgeselden çekilmiş bir kesit yolluyor. Oradan tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Konu ayarı da var. Diyelim ki past tense öğrendiniz ve past tense'e dair videolar görmek istiyorsunuz. Bu filtrelemeyi yaptığınızda sadece past tense içeren dizi veya film kesitleri karşınıza çıkıyor. Konu tekrarı yapabiliyorsunuz bu şekilde. Tamamen ücretsiz bir uygulama. Ücretsiz oluşu da çok güzel. Herhangi bir para ödemeden faydalanabilirsiniz. Tavsiye ederim. İkinci yöntemimize geçelim. Görselleri kullanmak. Google Görseller. Yeni bir kelime öğrendiniz. Bu kelimeyi Google Görsellere yazarak kelimeye dair resimler görebilirsiniz. Unsplash de yine aynı özelliği sağlayan bir site. Fakat Unsplash'te daha net görsellere sahip olacaksınız. Daha net anlayacaksınız. Giphy, yazdığınız kelimeye dair GIF'ler karşınıza çıkacak. Özellikle duygu belirten kelimelerde çok işe yaradığını düşünüyorum. Flashcard, bunları da internetten artık mağazalara gidemediğimiz için satın alabilirsiniz. Flashcardlar görsel olarak kelime öğrenmeniz açısından çok önemli. Buna dair ben de bazı videolar hazırlayacağım sizlere. Flashcardlar ve kelime okunuşları ve kelimelerin anlamları karşınıza çıkacak. Oradan günlük çalışma yapabileceksiniz. Üçüncü yöntemimiz sosyal medya ve internet. Instagram, Facebook ve Twitter hesaplarımızı İngilizce kullanabiliriz. Aynı zamanda İngilizce sayfaları takip edersek bizim için daha faydalı olacaktır. Quotes kısmı, yani alıntılar, özlü sözler kısmı. Bunları da takip edelim. Bunlara dair birkaç tane sayfa ben aşağıda önereceğim. Buradan özlü sözler, kitaplardan alıntılar, bunların İngilizceleri var. Buradan siz yeni öğrendiğiniz kelimeleri takip edebilirsiniz. Cümle halinde kullanımını ve bağlamını görebilirsiniz.
Jokes and Memes, şakalar ve espriler. Özellikle memes kısmı bizdeki caps'e benziyor. Hem eğlenceli hem de günlük dil kullanımına dair bir sürü cümle görebilirsiniz. YouTube. YouTube'da şöyle kullanabilirsiniz. Daha önce vakıf olduğunuz, iyi bildiğiniz bir konuyu YouTube'da İngilizce olarak izleyin. Mesela bayanlar diyelim ki makyaj üzerine bilgililerse make-up videoları izleyerek oradan zaten bildikleri bilgiyi İngilizce alacaklardır. Erkekler için de yine futbol, arıcılık veya farklı bir hobiniz varsa o hobinin videolarını İngilizce olarak takip edin. Dördüncü yöntemimiz oyunlar. Size burada birkaç oyun önereceğim. Oyunları İngilizce oynamanız da İngilizce öğrenmenize çok büyük katkı sağlar. Önereceğim oyunlardan ilki Minecraft. Bunu biraz daha yaşı küçük arkadaşlara öneriyorum. Total War serisi strateji oyunudur. PUBG ve FPS oyunları, özellikle Call of Duty gibi oyunları İngilizce oynayarak İngilizcenize büyük katkı sağlayabilirsiniz. Beşinci ve son yöntemimiz sanat başlığı altında dizi, film ve şarkı sözleri var burada. İngilizce yeni başlayan herkese tavsiyem mutlaka 2-3 tane dizi takip edin. Filmdeki tavsiyem de şu olacak. Haftada bir de olsa, ayda bir de olsa mutlaka İngilizce bir film izleyin. Bu filmi önce Türkçe altyazıyla izleyin. 2-3 gün boşluk bırakın. Aynı filmi İngilizce altyazıyla tekrar izleyin. Şarkı sözlerinde şöyle bir şey diyebiliriz. Yeni duyduğunuz, beğendiğiniz bir şarkı olursa mutlaka İngilizce şarkı sözlerine bakın. Şarkı sözlerinin Türkçe çevirileri de var. Ama genelde yanlış çevrildiği için siz kelimeler üzerinden gidebilirsiniz ya da kendiniz çevirmeye çalışabilirsiniz. Diziler kısmında şöyle bir öneride bulunayım. Lost dizisi, bunu ben de zamanında takip etmiştim, izlemiştim. Lost dizisinin özelliği şu: uluslararası dille yazılmış, basit cümleler içerir ve yavaş konuşurlar genelde. Walking Dead dizimiz var. Yine bu da aynı özelliklerde yavaş konuşulan, nispeten yavaş konuşulan diyelim ve basit bir İngilizce ile yazılmış bir dizidir. Film önerilerinde Castaway Yeni Hayat filmi var. Eski bir filmdir. Fakat monolog cümleler içerir. Adaya düşmüş bir adamın hikayesini anlattığı için adam kendi kendine konuşuyor ve sizin anlayabileceğiniz basit bir dil kullanıyor. Filmlerde gençler için Twilight serisi var. Bunu da hem sevdikleri için gençler tavsiye ediyorum. Ve dili yine çok zor değil. Toy Story. Bunu da hem çocuklar hem de büyükler için tavsiye ediyorum. Şöyle, animasyon filmler genelde çocuklara hitap ettiği için basit dil kullanırlar. Basit dil kullanılması da sizin anlamanız açısından çok önemli. Bunu da tavsiye etmiş olalım. Animasyon deyip geçmeyin. Mutlaka izleyin.
Evet, yöntemlerimiz bu şekildeydi. İngilizce öğrenmek istiyorsak, kendi kendimize bir şeyler başarmak istiyorsak İngilizceyi yaşam tarzı haline getirmek. Evet, 5 yöntemi böylelikle size göstermiş oldum. İngilizce öğrenmek istiyorsak kendimiz de bir şeyler yapmalıyız ve bu 5 yöntemi uygulayarak İngilizceyi yaşam tarzımız haline getirebiliriz. İngilizce öğrendim, tamam artık devam etmeme gerek yok diye düşünmeyin. Kullanmadığınız zaman dil körelir, unutmaya yol açabilir. Dolayısıyla sürekli hayatınızda İngilizce filmler, İngilizce oyunlar, İngilizce uygulamalar olsun. Kendinize iyi bakın.